Flytech timsah teknesi. Şimdi göz bebeklerinizi büyütecek ve kalbinizi hızla çarptıracak bir oyuncaktan bahsetmek istiyoruz. Tabii bunlar heyecandan değil ama korkudan olacak. Bu yarış oyuncağını tasarlamak kimin aklına geldi bilmiyoruz ancak eşek şakalarını seven biri olmalı. Çünkü Çinli marka Flytech tarafından üretilen bu tekne bir timsah kafası gibi görünüyor. Araç o kadar gerçekçi ki diğer hayvanlar ölümcül avcılarının geldiğini zannedip gerçek olup olmadığını kontrol etmeden panik içinde kaçabilir. Bu ürün eşek şakası yapmayı sevenler ya da çok sıkılan kişiler için ideal. Ürünün fiyatı 14 dolardan başlıyor. Bu oyuncakla oynadıktan 20 dakika sonra pilleri şarj etmek 2-3 saat sürüyor. Oyuncak 30 metrelik çalışma aralığında kullanılabilir. Redcat Camo X4. Arazi yarışları kirden ve terden rahatsız olmayanlar için mükemmel bir spor. Ve tabii aynı zamanda adrenalini ve fren sesini sevenler için de. Başka bir deyişle bu spor herkese uygun değil. Eğer arazi yarışı deneyimini yaşamak istiyorsanız bu RC arabayı satın alabilirsiniz. Bu arabayı oyuncaklar bölümünde bulmanıza rağmen Amerikalı şirket Redcat tarafından üretilen Camo X4 yalnızca çocuklar için tasarlanmadı. Model aslına uygun ve gerçek arazi yarışı arabalarının bir kopyası gibi. Yalnızca 10 katı kadar küçük. Üretici aracı bazı gelişmiş özelliklerle donattı. Örneğin Camo X4 tam bağlantılı arka süspansiyon ve bağımsız ön süspansiyonuna sahip sağlam arka aksıyla öne çıkıyor. Büyük tekerlekler yalnızca havalı görünmüyor, aynı zamanda harika bir çekiş sağlıyor. Arka stabilizatör keskin dönüşlerde bile muazzam bir denge kuruyor. Bu ürünün fiyatı 300 dolardan başlıyor. Traxxas sınırsız çöl yarış arabası. 300 dolarlık oyuncağın çok pahalı olduğunu düşünüyorsanız o zaman listemizdeki diğer ürün sizi şaşkına çevirecek. Sınırsız çöl yarış arabası Amerikalı marka Traxxas tarafından üretilen ilginç bir model. Ürünün fiyatı 700 dolardan başlıyor ancak her bir kuruşuna değdiğine emin olabilirsiniz. Bu oyuncak yarış arabası kurulumuna bağlı olarak saatte 80 km hız yapabiliyor. Ancak fazlası da var. Aracın ana gövdesi eşsiz bir tasarıma sahip. Pillerini değiştirmek yalnızca saniyeler alıyor ve bunun için gövdeyi sökmeniz gerekmiyor.
Gerekirse motoru ya da vites kutusunu dakikalar içinde kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Mühendislerin sıkı çalışması sayesinde ana gövde yalnızca 6 kilogramdan biraz daha ağır. Bu özellikle birlikte ağırlık merkezinin hafif olması aracın yere yakın olmasını sağlıyor. Böylece oyuncağı idare etmek kolaylaşıyor ve dayanıklılığı artıyor. Oyuncağı daha gerçekçi kılmak için üretici küçük ancak önemli detaylar da ekledi. Bunlar stabilizatör, amortisör ve yedek lastikler. Dahası tüm bunlar oldukça işlevsel. Genelde bu arabaların her bir parçası güvenliğin ve sağlamlığın yanı sıra net, dengeli bir kontrol ve yumuşak bir sürüş deneyimi sağlamak için tasarlanır. Dragon Gung Fu King. Şimdi bahsedeceğimiz oyuncak diğerlerinden biraz farklı. Çünkü bu oyuncağı kendi başınıza kurmanız gerekiyor. Ancak bu eğlencenin yalnızca bir kısmı. İmalat şirketi Mould King dünyaca ünlü marka Lego ile yarışıyor. Bu marka telsiz kumanda ile kontrol edilebilen çok sayıda oyuncak üretiyor. Bu özel model ilgimizi çekti çünkü herkes kendi Dragon'ı olsun ister, değil mi? Bu oyuncağı kendiniz birleştirmek zorunda olduğunuz için Dragon istediğiniz görünüme sahip olabilir. Talimatlara uymak ya da uymamak tamamen size kalmış. Her durumda oyuncak sizi eğlendirecek. Hatta birkaç Dragon'la amansız bir savaş klanı bile oluşturabilirsiniz. Ürünün fiyatı 26 dolardan başlıyor. Mabot. Az önceki ürün basit ve çocukça geldiyse işte size farklı bir tasarım. Çinli şirket Bell Robot'un ürettiği bu Mabot'a bir şans verin. Tahmin ettiğiniz gibi bu ürün insan vücudundan esinlenilerek tasarlandı. Mabot'un her bir topunun farklı özelliği olan modüler bir tasarımı var. Kafa kısmındaki top tıpkı beyin gibi vücudu ve davranışları kontrol ediyor, aşağıdaki modüller robotun ayağı yerine geçen tekerleklerden oluşuyor. Robotun aynı zamanda el ve bağlantı modülleri de bulunuyor. Kalp yerine içinde pil olan bir başka top bulunuyor. Parçalar farklı farklı şekillerde birbirine bağlanabilir. Bu sayede Mabot istediğiniz görünümde olabilir. Alet yalnızca sizin hayalinize göre gelişmiyor. Aynı zamanda sizi programlama ve robot tasarımlarının temelleriyle de buluşturuyor. Setin içinde aynı zamanda önceden hazırlanmış temel kurulum talimatları içeren mobil uygulaması da var. Böylece uygulamaların basit, temiz kurulması, hızlı ve eğlenceli olması sağlanıyor. Tabii ki kullanıcı robota ihtiyaçlarını ekleyerek kendi kurulumunu da yaratabilir. Bu ürünün aynı zamanda bir de görsel programlama modu bulunuyor. Bu sayede daha karmaşık ve gelişmiş projeler yaratabilirsiniz. Bir setin fiyatı 550 dolardan başlıyor.
Axial SCX-24. Daha klasik modeller tercih edenlerdenseniz kesinlikle Amerikalı marka Axial'ın ürettiği bu SCX-24'u beğeneceksiniz. Oyuncak 1967 Chevrolet C10 pick-up'ının birebir kopyası. Bu model orijinalinin 24 kat daha küçüğü. Oyuncak 21 cm uzunluğunda ve 10 cm genişliğinde. Ancak bu iddiasız boyutlarına rağmen sizi saatlerce eğlendirebilir. Her alan Axial SCX-24 için yarış pisti olabilir. Aynı zamanda bu model çukur, dal gibi küçük ama zorlu alanların üstesinden gelebiliyor ve hatta su geçirmez özelliği bile bulunuyor. Gerçekçi çelik çerçeve, şaftlar, dayanıklı ön ve arka akslar ve diğer özellikler Axial SCX-24'un küçük görünümüne rağmen güçlü olabilmesi için tasarlandı. Bu özellikler oyuncunun daha çok keyif almasını sağlıyor çünkü Axial SCX-24 biraz eğim ve keskin dönüşlerle zorlu arazilerle bile baş edebiliyor. Üretici bu modeli taşlar, tahtalar ve hatta kum üzerinde test etmenizi öneriyor. Star Wars RC BB-8. Listemizdeki son oyuncak ünlü Galaxy filmi hayranları için mükemmel bir oyuncak. Hasbro'nun ürettiği RC BB-8, filmdeki BB-8 Astromech Droid'in küçük versiyonu. Force Awakens ve The Last Jedi filmlerinde bu karakteri görmüş olabilirsiniz. Bu oyuncağın yalnızca odanın içinde yuvarlanmadığını, aynı zamanda sesler ve ışıklarla etrafına tepki verdiğini de söylememiz gerekir. Bize göre bu ürünün en ilginç özelliği uzaktan kontrol edilebilmesi. Bu da droidin kendi kendine hareket ediyormuş gibi görünmesini sağlıyor. Bu modelin fiyatı 100 dolar.